Ünlü sunucu Buket Aydın hamile mi? Yaptığı paylaşımla bu haberlere son noktayı koydu. İşte Buket Aydın'ın açıklaması. Bir magazin sayfasının Instagram hesabına şu yorumu yaptı Buket Aydın. Ne yazık ki kötü kalpli insanlar sürekli iftira atma peşindeler. Çamur at izi kalsın yaklaşımına işini düzgün yapan magazincilerin asla prim vermemesi gerek dedi. Bu şekilde yaptığı paylaşımla hamile olmadığını da doğrulamış oldu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.